Evet, benim önümüzdeki dönemde de en önemsediğim ve üzerinde durduğum işlerden bir tanesine geldik. Gençlerimiz, onlar bizim umudumuz, geleceğimiz, her şeyimiz. Gençlerimize yönelik birçok çalışmayı geçtiğimiz dönemde hayata geçirdik. Sizler biliyorsunuz. Onların eğitimleri, sosyalleşmeleri konusunda burs verdik, kurs verdik, spor sahaları ve gençlik merkezleriyle gençlerimize katkıda bulunduk. Şimdi elimde bir kart var, kart. Genç kart. Bu genç kartımız ile gençlerimiz sosyal ve kültürel etkinliklerden gönüllerince faydalanmaları için yıllık beş bin T L yüklüyoruz. Artık bu kart ile genç kardeşlerim konsere mi gider? Çok teşekkür ederim kıymetli kardeşlerim. Gençler bunda konsere mi gider? Tiyatroya mı gider? Her perşembe bu salonda icra edilen senfoniye mi gider? Ben işin o kısmını bilmiyorum. Herkes arzu ettiği yere gitmeye şansına sahip. O onların kendilerinin bilecekleri iş.